Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir salı gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi önümüzde iki tane gaz valfi var. Çok önceki gelen sorulardan bir tanesiydi aslında. Yani e, ben bile ne zaman sorulduğunu unuttum bu sorunun. Ta ki e, tekrardan o arkadaş mesaj atana kadar işte farklı bir olaydan dolayı ben de bu konuyu e, tabiri caizse hortlatmak istedim. Hocam dedi, Sit gaz valflerimi, Honeywell gaz valflerimi daha iyi, e, bunu anlatır mısınız demişti bana. Ben açıkçası bu noktada e, sizlerin yorumunu çok merak ediyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Sit markası kıymetli dostlar yetmiş yıllık bir firma ve yaptıkları iş sadece ısıtma ve gaz ölçümleri. Yani işte gaz sayaçları tarzında e, ve bizim ısıtma sektörüyle alakalı iş yapıyor. Başka bir işleri yok. yetmiş yıllık bir firma, iki tane e, İtalyan adamın kurduğu, abi kardeşin kurduğu Padova şehrinde, İtalya'nın Padova şehrinde kurulan bir firma. Honeywell Amerikan firması ve yaklaşık yüz küsür yıllık, yüz on yüz yirmi yıllık bir firma diye hatırımda kalmış. Ben Honeywell firmasını kıymetli dostlar gaz valfleriyle tanımıyorum açıkçası. Çünkü daha böyle elektromekanik sistemler, daha kontrol sistemleri, ölçüm sistemleri gibi e, parçalarıyla biraz daha e, elektroniğe yakın, yani dijitale yakın e, sistemlerle tanıdım. Ama gaz valfleri konusunda bir şey diyemem çünkü alanları bu değil aslında. Birçok farklı iş yapıyorlar. Dünyanın birçok yerinde e, işte madenden tutun da işte enerji üretimi vesaire gibi böyle bir sürü iş yapıyorlar. Şimdi biz bu ürünleri, Sit ürünlerini birçok markada, modelde görüyoruz. Aslında Türkiye'de en çok görülenlerden bir tanesi Sit. Ama Honeywell'de açıkçası azımsanmayacak kadar var. Şimdi örneğin önümüzdeki mesela yoğuşmalı makinalarda şu görülen gaz valfi yirmi dört volt D C'lik e, gaz valfi bizim çokça gördüğümüz ürünlerden bir tanesi. Neden? E, çünkü firmalar tasarım yaparken bu gaz valfini uygun bulmuşlar. Bu sistemi uygun bulmuşlar ve kullanmışlar. Ama farklı markalarda mesela Vaillant'ın yoğuşmalı ürünlerinde dikkat ederseniz Sit grubundan da olabiliyor. Şimdi asıl soru burada şu. Siz hangisini tercih edersiniz ve hangisinin arızaları daha az? Ayrıca şu soru benim için e, biraz önemli. Yani konuşulması gereken şeyler olduğu için söylüyorum. Vaillant'ın modülasyon bobinini görmeyin ya da mavi görün.
Vaillant'ın bu modelinin hem e, yani bu ürünün hem Vaillant'ta kullanılıp bunun da Vaillant'ta kullanılmasının sebebi ne olabilir kıymetli dostlar? Yani Vaillant bununla başlayıp sonrasında buna geçip sonra tekrardan neden Sit ürünlerine e, döndü ya da daha değişir mi? Tekrar Honeywell'e geçer mi ya da geçti mi? E, bu aradaki süreci konuşabiliriz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben Amerikalıdansa İtalyan'ı açıkçası tercih ederim. Bunu da buradan ifade etmiş olalım. Ee, aslında bu videoyu bu gaz valfinin ölçümüyle alakalı çekecektim. Ee, gaz valfinin işte e, bir takım farklı ölçümleri var. Onları da farklı bir videoda anlatırız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.